Yeni bir günden herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Değil mi kızım? Ben neredeyim? Ben yine ablamdayım. Çıktım şimdi Pufi'yle. Bakar mısın şuna? Ay şöyle perde yapalım. Dimoş, kovaladım seni. Pufi seni kovaladım erken daha arkadaşlar. Saat 4. Oh, işten geldikten sonra yine uzandım dedim. Bugün cumartesi. Yani uzan Zeynep. Dinlen. Akşama beni çok iş bekliyor. Hem ev işleri hem canlım var. <laughs> Kuzum ya. Bu ne yapıyor burada? Dur şimdi ters ışık. Ters ışık. Şöyle göstereyim. Hemen görür görmez Pufi böyle bir oynamak istedi. Ama tabii kuzum anlamadığı için ne istediğini. Değil mi? Ay. Öyle canlarım kaçtı. Pufi durmadı. Çıkalım çıkalım diye. Sanki <laughs> anlaşıyoruz biz. Yani eşim dedi öyle mi dedi diyor bana. <laughs> Dalga geçiyor benimle. Dedim öyle dedi. Zıplıyor, anlıyorum ben onun dilinden. Gel kız buraya. Ve dedim bahçeye gidelim o zaman. Erken daha ek işime de. Yani erken gidebilirim ama tabii ki öncelik bu. Aşkım kim var orada? Dimos. Nerede Dimos? Dedim önce onu çıkarayım sonra giderim. Zamanım var. Çamaşırları açtım. Yani ilçe elbiselerini. Onlar bir yıkansın. Biz dolanırken falan. Onları da halledip gidip o işi de yani bir çırpıda hallederim. Bakarız bugün oğlumu alabilirim yanıma. Annem beni ara kızım dedi. Cumartesi bari geleyim yardım. Hani erkenden gel eve dedi. Oh dedim annem gerek yok da. Bakarız. Gelmek isteyen çok. Yardıma gelmek isteyen çok. Anlayacağınız attık kendimizi buraya. Bahçeye gidelim mi? Gidelim mi? Dimoş'u da baktık. Maması var. Her şey yolunda. Leylüş'üm hep merak ediyor. <laughs> Şöyle göstereyim kızımı. Pufi ne yapalım? Gidelim mi bahçeye? Yok, buraya geliyor. Özellikle buraya gelmeyi seçti. Bilmiyorum sebebini. Ha, bak arkaya gidiyor şimdi. Kız. Ay çocuk ağlıyor. Ağlatmayın çocukları. Oy. Havamız çok sıcak arkadaşlar. Ve 11'inden sonra ah ne gördün de kovalıyorsun acaba? 11'inden sonra 40'ı göreceğiz dediler ya. Görecekmişiz galiba. Baya yani gölgede çok çok güzel. Ama güneşte şöyle güneş. Pufi. Kızım geçme sen de komşulara bir şey kaçtı ama. Bir şey gördüm ya. Kuş olsa uçardı. Kızım sokulma oralara.
Puffy gel. Gel kuzum, ne kovaladın acaba? Ay, fare o kadar hızlı kaçamaz değil mi? Kaçabilir ama bu zıplıyordu. Leylüş'ümün bahçesi. Derli toplu, annem biçmiş. Ya. Gelecek Leylüş'üm hazır güzel bahçesine. Özlemiş, evini de özlemiş. Leyluş. Ben oturayım yine taşımın üzerine. <laughs> Taşımın üzerine oturayım şöyle. Duracak şimdi burada. Mecbur ben de duracağım. Hadi bakalım, bekleyeyim kuzumun keyfi ne isterse. Buradan sonra eve gitmek isterse benim için, yani benim açımdan çok daha güzel olacak. Ama gitmek istemezse de bahçeye de gideriz. Ne olacak? Yani önemli olan mutlu olsun kızım. Ben de mutlu olurdum bahçede. Kahve mi yapsam acaba? <laughs> Leylüş'te bir kahvemi içsem. Nereye gideceğimiz belli değil. En azından kahvemi içmiş olayım. Şimdi dağlara, tepelere çıkmaya karar verdik. <laughs> Bahçeye gidip boş boş oturacağımıza. Ay. Puffy buraya. Yani yönünü buraya çevirdi. Ben de tamam kuzum dedim. Gidelim bakalım ne kadar yükseğe çıkabilirsek, tamam mı? Sonra gidiyoruz eve. En tepeye kadar çıktık arkadaşlar. <laughs> Ay, bacaklarım titriyor. Kız yoruldum. Sesimden de anlayacağınız gibi şöyle bir ter su içinde kaldım. Ama ne yapalım? Şimdi ormandayız. Birazdan ormandan çıkıp diğer taraftan ineriz, değil mi kuzum? Ay, iyi yaptık bu sıcakta şu gölgelik alan. Muhteşem. Kasabamızda bir görelim bakalım. Yukarıdan nasıl görünüyormuş. <laughs> Bir değişiklik var mı? Şöyle. Ay, işim gücüm yok. Bir de tırmandım. Ama manzara için değer mi? Değer. Puffy oradan değil kızım. Biz doğru devam edeceğiz. Bakar mısınız? Çatıların güzelliği. Hadi kuzum. Hadi yürü. Yürü aşkım. Devam ki. Biz diğer taraftan ineceğiz, tamam mı? Gidelim bakalım. Kız yürüsene. Her şeyi koklamak istiyor. <laughs> Bir de benim halime bakın. Bittim. Ay kızlar. Durmuyoruz durmuyoruz diyorum ama yani böyle tırmanınca insanın böyle ciğerleri elinde kalıyor. Gel kızım buradan.
Tüm patikalara giriyor. Kulağımda da YouTube. Dinleye dinleye gidiyorum. YouTube Premium'un ayrıcalıkları. Böyle telefonunuz kapalı da olsa yani dinliyorsun. Podcast gibi dinleyebiliyorsun. Serin güzel orman. Devam. Ve karanlık ormandan sonra görünen ışık. Kızım bu taraftan gideceğiz. Turistler var. Gelmişler kasabamızı gezmeye. Terasta poz veriyorlar. Ve üzüm bağlarının yanına geldik. Terasımız da burada. Ay maşallah bağları. Üzümleri var. Kızım bekle. Şu turistler bir gitsin. Şöyle kasabamızı bir göstereyim. Muhteşem. Bunların gidecekleri yok. <laughs> Bakar mısınız? Ay içim açıldı. İyi ki gelmişim. Bir tur basamak daha Pufi. Haydi bakalım. Hadi. Ne bu gürültü acaba, bir şey mi var? <laughs> Günlerden ne? Benim için gayet normal cumartesi bir. Yani gayet normal bir gün. Maşallah. Çok kalabalık. Kızım. Ay benim güzel kuzum. Nasıl mutlu, nasıl mutlu. Onun da keyfi oldu. O mutlu mu? Oh, ben ondan çok çok daha mutlu. Hadi gidelim. Güzel spor yaptık kızlar. Yarın tartı günü iyi oldu. <laughs> Sen bütün hafta ye götür. Sonra bir saat spor yaptım diye. Spor da değil de yürüyüş diyelim ona biz. Mutlu ol değil mi? Oo, bir tur basamak daha. Ne oldu kızım? Mahalleye geldik arkadaşlar. Ev bu yolun sonunda karşıda. Biz buradan geldik. Hadi kızım. Bak çok güzel. Bak şimdi nereye gideceğiz diyor. Yok o artık direkt eve. Hadi. Yok öyle. Tamam mı? Aa, hiç işimiz gücümüz yok. Pufi'yi gezdireceğiz bugün. <laughs> İşte böyle elini uzattın mı böyle kolunu kaptırıyorsun. Aşkım benim. Doymuyor, doymuyor. Benimle her yere gelir. İşimi de bitirdim arkadaşlar. Şunu da giydim terli terli üzerime. Nasıl yapıştı?
Oh, çöpümü de attım mı tamamdır. Biraz geçe bıraktım. Evde biraz işlerimi halledeyim dedim. Bu işi bitirdikten sonra işte ek işi hani daha bir özgür olayım. Vlogumu çekeyim, yükleyebileyim canlıdan önce. Ama şimdi ne yapacağız? Saat ne bu güneş ya? Saat 8. Saat 8'de marketlerde bir şey kalmış mıdır? Ben gidiyorum markete alışverişe. Tek başıma alışveriş. Bugün eşim diyor şey yapalım. Hani gitsek mi gitmesek mi? Ay bu da kulağımda. YouTube. YouTube dinlerken temizlik. Ha, gidelim mi acaba Zeynep falan dedi. Sonra hadi gitmeyelim eve gidelim. Sonra aklıma bir geldi. Benim yolumda. İlk işten dönerken tek başına alışveriş en güzeli. Şimdi gidelim. İnşallah bizler için bir şey kaldıysa. Bugün cumartesi değil mi? Talan etmişlerdir marketi. Klimamız da çalışıyor. Gürültülü gürültülü. Ama klimasız da olmaz. Bu güneşte. Bir sürü ekmek aldım arkadaşlar. Ay bir kıyma alsam mı? <laughs> Derin dondurucuda kıymam var. Gene gene alıyorum onu. Beklemeyeyim diye. Alayım bir kıyma ya. Ne olur ne olmaz. Bu akşam inşallah canlıdan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Kuru fasulye. Daha yemeğimi pişirmedim. Kaç gündür yapacağım yapacağım. Bugüne kısmetmiş. Umarım bir güzel yaparım. Ay bu yoğurtlar yok mu? Ah bu yoğurtlar mahvetti bizi. Şu da şey katık Rus değil de bu şey Polonyalı ürünler bence. Polonya kaşarını denesek mi acaba? Bilemedim. Kulinka Polonyalı. Rusça yazdığı için hep Rus sanıyorum. Polonyalı arkadaşlar var işte. Onlar dedi. Polonya ürünüymüş. Ömür peynir alalım. Ah. 6,49. 7,99'da. Başka ne alayım?
Hiç bilmiyorum. Öylesine geçiyorum arkadaşlar. Şu an için aklımda hiçbir şey yok. Tek peynir alacağım büyük ihtimal. Bu muydu o tavuk olan? Evet. Buralarda neler var? Hiç benlik bir şey yok. Aa, halı var. Hep İndirimde kahve var mı? Yok. 17 euro kahvemiz. Deterjanlara bir göz atayım. Bilemedim. Benim var ama. Aa, o mu? Bir o mu alsam mı acaba? Hiç böyle kullanmadım ama sıvı. Yalnız alışveriş yapmanın avantajları. <laughs> Tepeleme dolduruyorsun arabayı. Sonra bunları nasıl taşırım diye oturup düşünüyorsun kara kara. Benim gibi arabayı da kullanamıyorum. Nereye isterse oraya gidiyor. Oh, çok şükür bunu da atlattık. Hala çok sıcak enteresan bir şekilde. Oy. Hadi bakalım yerleştirelim. Bir de eve gidince yerleştireceğiz. Şimdi nereden başlayalım? Ekmeklerden. Ay. Var ya, eve gidip şu alışverişi yerleştirip. Ama öyle bakmayın dolu olduğuna. Çok ekmek var. Altında kolalar falan var. Bira var. Polisi. O yüzden böyle yukarıda duruyor. Çok, çok şey almışım gibi duruyor. Hiç öyle bir şey değil. Bakın. Şöyle ekmek. Bu sadece ekmek. Sonra. Allah'tan arabada şeyler var. Çantalar. Domates. 2 kabak. Kızıma neydi kızlar o? Mücver. Mücver yapacağım. Kızıma mücver yapacağım. Güzel görüyor musunuz? Işık yüzünden görüntü güzel olmayabilir. Neyse. Peynir. Tavuk salamlarını ayırayım. Bunu şimdi dengelemeye çalışıyorum ağırlığı. Şimdi buna çipsler geliyor. Yani cumartesi pazar. Lütfen. Çipsiz olmaz.
Ben şu sert kıvırcık olanları seviyorum. Ama kızım da onları yiyebiliyor. Şunlar vardı indirimde. Yani baharatlı ve tereyağlı diyor. Bilmiyorum. İki tane aldım. Bu da tamam. Ben şunu şuraya koyayım. Bir tane daha poşetimiz var. <laughs> Un. Ah evet, un. Un vardı şöyle ikili ikili. İki değil mi bu? 2 kilo. Nerede? 2,5 kiloymuş. Aldım. Anneme vereceğim. Annem böyle alışveriş çok büyük alışverişler yapamıyor. Hani taşımak istiyor diye yapıyor da yoruyor kendini. Gel bizde aşağıda un var diyorum, yok. Bunu anneme vereyim. Yarın görürsem ya da gördüğüm zaman veririm. 3 tane. Ben 2 sanıyorum. 2,5'muş o. 7,5 kilo un. Tavuklar. Tavuk kanadı. Bakın un, ekmek, domates, tavuk kanadı işte. Bu kadar. Bunlar da kolalar falan. Bira var şöyle indirimde. XXL. Ay bir dakika kaldıramadım. Şöyle. Bundan da aldım. Bu dursun. Şöyle bunu yerleştireyim. Ve o ben sıvı kullanmadım demiştim ya. O mu güzeldir ya. Değil mi? Bu beyazlar için bence. İnşallah. Çok güzel kokuyor. Bir baktım tozu da var 12. 12 kaçtı? Büyük ihtimal 12.99 her şeyde olduğu gibi. <laughs> Hep 99'u koyuyorlar ya. Böyle. Bitti. Bir de kolalar var. 2 normal. 2 zero. Kızım için. Bunları da ben bir çantaya koyayım ya. Atmayayım. Sonra zor oluyor alması. Böyle canlarım. Şimdi eve gideceğim. Aldıklarımı yerleştireceğim. Ama dediğim gibi böyle direkt zaten kolalar, ekmekler direkt gidiyor bodrum katına. Bu da öyle yedek. Benim halal Lenorum var. O yüzden o kadar zamanımı almayacak bir duş alıyorum. Sonra gidiyorum. Birazcık dinleneyim. Sonra canlı yayında da hep birlikte yorgunluk atarız. Bakar mısınız benim kızıma? Kuzum gel bakayım. Gel. Ön tarafa mı geleceksin? Gel bakayım. Gel. Hadi. Ne yaptım arkadaşlar? <laughs> Eve gittim ya. Aradım eşimi, yolda geldiler. Tüm bagajımı, <laughs> alışverişimi aldılar. Sağ olsunlar arabadan oğlumla. Ve Puffy o arada biliyorsunuz zıplıyor, mutlu oluyor bizler için. Dedim alayım tasmasını. Park yeri bulana kadar bir tur atalım arabayla. Bakın şimdi. Gelecek şimdi. Puffy hadi. Hadi.
Nasıl mutlu? Dur, dur, dur. Nine, nine. Tasmayı takacağız kızım. Nine, nine. Puffy, bir dakika. Bir dakika. Hani tasmamız? Hani tasmamız? Tamam, dur, dur. Ay kız köpek gördü. Dur ya. Ay şunu takayım da lafımı bitireyim. Yani arabayla Puffy'yi gezdirmiş oldum bir daha. Ama nasıl mutlu, nasıl mutlu. Tur atmak istiyor ya, hep arabaya binmek istiyor. Şöyle bakar mısınız? Kuyruğa bakın, kuyruğa. Aşkım, Puffy nereye? Ne heyecanlandı bu. Bir şeyler oldu kızıma. Oh arkadaşlar, bitti. İş haftasını şu an yani resmi olarak kapatmış bulunmaktayım. <laughs> Şimdi geçelim dinlenme farsına. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.